Arkadaşlar merhaba. Ben çelik hedefçiniz Mehmet Kaplan. Kaplan Çelik Hedefleri. Sizlere bugün on iki kalibre tüfeğimle Pepper hedefe atış yapacağım. İyi seyirler dilerim. Evet, on iki kalibre tüfeğimizle Pepper hedefe atışlarımızı tamamladık. Şimdi yirmi kalibreye geçeceğiz. Bir de yirmi kalibreyle deneyelim. Evet arkadaşlar, az önce on iki kalibre tüfeğimizle Pepper hedefimize atışlar yapmıştık. Şimdi yirmi kalibre tüfeğimizle devam ediyoruz atışlarımıza.